Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için kendi yazdığım bir şiiri okuyacağım. Şiirin ismi Bir Gün. Dayan kalbim dayan, gün olur elbet. Bize de kapılar açılır bir gün. Şu koca dağları bir bir aşarak hasretle menzile varılır bir gün. Uzaktan gördüğüm şu kabir taşı, gördükçe akıyor gözümün yaşı. Sen de gireceksin, budur sancısı, istemesen de toprağa yatılır bir gün. Bu dünya boş, anlamsız sanma, tevbe et hemen ateşte yanma. Yaptığın yanına kar kalır anma, ettiğinden hesap sorulur bir gün. Cem söyler sen de işit sözümü, kaybetme sakın dava özünü. Kapatınca ebede dünya gözünü, Hakk'ın huzuruna varılır bir gün.